Siverek'te yolcu minibüsü ile otomobil çarpıştı, yedi kişi yaralandı.
Döndü kaza.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde yolcu minibüsü ile otomobilin çarpışması sonucu yaşanan kazada yedi kişi yaralandı. Kaza, Fırat Mahallesi'nde yaşandı. Alınan bilgilere göre, Mehmet Şükrü Işık idaresindeki minibüs, Mevlana Celaleddin Rumi Bulvarı'nda Erdal Dengi'nin kullandığı yabancı plakalı otomobille çarpıştı. Kazada, minibüste yolcu olarak bulunan Mustafa Dolaş, Mücahit Öztürk, Metin Dirici, Mustafa Sayan, Enes Karadoğan, İsmail Atıcı ve Mehmet Budacı yaralandı. İhbar üzerine bölgeye çok sayıda sağlık ve polis ekibi yönlendirildi. Yaralılar, yüz on iki acil sağlık ekiplerince Siverek Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. Acil serviste tedavi altına alınan yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Kaza nedeniyle bir süre kapanan yol, araçların çekilmesinin ardından yeniden açıldı. Kazayla ilgili inceleme sürüyor.